Merhaba değerli takipçilerimiz. Öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Hallo beste kijkers, beste volgers. Allereerst wens ik jullie allemaal een fijne dag. Zoals jullie kunnen zien, sizin de gördüğünüz gibi het is erg druk op de weg. Çok yoğunluk var yolda. Omdat er wegwerkzaamheden zijn, is er file op de weg. Omdat er wegwerkzaamheden zijn, is er file op de weg. Yol yapımından dolayı trafik var yolda. Burada dikkat edin, bağlaçlarla kurulan bir cümle yaptım. Omdat, als, toen, voordat, nadat gibi bağlaçlarla cümle kurduğumuzda o kurduğumuz e, cümlede fiili sona getiriyoruz. Omdat er wegwerkzaamheden zijn, burada zijn fiil oluyor. Ve ikinci cümlede, çünkü iki cümleyi birbirine bağladık, is er file op de weg dedim. Yolda trafik var dedim. Değil mi? Bakınız orada er is değil de is er file op de weg. Yani özne ve fiilin yerini değiştirdim. Bağlaçlarla kurulan cümlelerde bu kuralı uygulamak zorundayız arkadaşlar. Ik ben onderweg naar huis. Şu an eve doğru yoldayım. Kalıplaşmış cümleler var günlük hayatımızda kullandığımız. Onder altında demek, weg yol demek. Aynı zamanda weg gitmek manasına da kullanılıyor. Ik ga weg dediğimiz gibi. Ik ben onderweg naar huis. Eve doğru gidiyorum, yoldayım. Yani kalıplaşmış cümlelere de bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar.